Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da sizlere özel bir turnuva düzenliyorum ve Travis Scott kostümü ne zaman mağazaya gelecek onları söyleyeceğim. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Bu videoda Travis Scott skininin ne zaman geleceğini tamamıyla öğrendim. Zaten gece üçte gelecek. Şu an bu videoyu kaçta atarım bilmiyorum. dokuz Şubat'ta atacağım. Ve gece üçte yani birazdan bilgileri söyleyeceğim. Önce bir şurayı temizleyebilsek güzel olur. Buraya adam da atlamadı galiba. O zaman hemen dağlık diğer araç atacağım ben. Giderken de sizlere turnuva ile alakalı bilgileri veririm. Arkadaşlar adam var. Adamı araştırıyorum. Öldürdüm. Görev de yaptık. bin T P bin T P'dir. Dur şunla şunlara headshot atayım da durmadan. Nak biri. Bu da öldü. Güzel. Botları da temizledik. Ee, arkadaşlar dediğim gibi turnuva düzenleyeceğim. E, turnuva yüz lira ödüllü olacak. E, custom olarak yapacağım. Birinci elli lira, ikinci otuz lira, üçüncü yirmi lira kazanacak. Bu turnuvaya katılmanın şartları da e, bildiğiniz gibi bir sürü özel kostüm falan gelecek. Onları alacak olan kişiler benim kodumla girip alırsa bin beş yüz papel ve üstü alışveriş yapanlar benim kodumla turnuvaya katılma hakkı kazanacak. Turnuva yirmi kişi katıldığında gerçekleşecek. Fakat hızlıca yirmi kişi katılırsa biraz daha beklerim. otuz kişiyi, kırk kişiyi bekleyebilirim. Haberiniz olsun. Bu arada e, S S'leri yani yüz kodla satın alım S S'lerini nasıl atacağız derseniz açıklamaya Discord'u bırakacağım. Oradan S S'leri atabilirsiniz. E, Discord sunucumuz da yine orayı da birazcık düzenleyeceğim ama orada chatte zaten yazdıklarım da var. Chatte G B P'de benim. Oradan D M atabilirsiniz. Şimdi ben nereye rushlasam ağlak ağaçlığa doğru gidip oradan e, eğik evlere kumla girip rushlayacağım. Arkadaşlar kuma girdik. Bu arada turnuva ile ilgili e, nasıl sizden ner-, nereden yollayacağımı da söyleyeyim ücreti. E, isterseniz I B A N'ınızı atarım, isterseniz de İninal'dan yollarım. O, orayı düşündüm ben zaten, öyle olur. Herkeste İninal var şu aralar. Yoksa da bir şekilde halledeceğimizi düşünüyorum. I B A N'ınızı atarım. Dediğim gibi yirmi destekçide yirmi kişi bin beş yüz papellik alışveriş yaptığı zaman başlayacak ama hızlı katılım olursa biraz daha beklerim. Evet, önümüzde bir fight var. Adam da fight'tan çıktı.
Bir canın öldürdük. Adam bizi gördü. Vuramadık. yetmiş headshot. Bu adamı öldürdük. Orada bir adam var arkadaşlar. Hemen onu ona doğru iyice rushlayacağım. Hem şu evde var hem de uzaktaki fight'ta var. Hem de şu şurada bir fight var. Burası bayağı iyi, kalabalık, güzel oldu bu. O altın. Altın almayacağım hiç. Bir sürü altınım var zaten. Allah! Pustu. doksan beş shield crack. Bir canı kaldı adamın. Şöyle bir W atacağım. Arabayı tam yerini bulamadım gibi. Bir canı var kanka. Kazma attık adama. Güzel oldu. Kazmamız da yok demeyiz. Şöyle. Bir can bıraktık adamı.
Öldürdük bu adamı. Birazcık fazla kapandı ama aldık gene de. Biraz haya çıkıyorum. Arkadaşlar rushlıyorum. W yedik. Bu adamı da öldürdük. Çok az kaldı maçın bitmesine. Mükemmel bir maç olacak gibi görünüyor. Tamam, S M G'yi de taktım. Bir canı var adamın. Güzel, bizi saldı en azından. Ama ben onu salmayacağım. Adam kaçması iyi oldu. Uzaktan almak daha kolay zaten. Öldürdük hemen. Fight var. Adam kapanmış. A R ile de sıkılıyorlar, sıkıyorlar bir yerden. Aynen low'umuzda bir adam var. Güzel, bunu adama headshot snipe attık. Karşıda da bir adam var. Sniper. Bir canı var. Medkit içiyor. Bunu da öldürdüm. Onu patlattım. Ki ben gidince pat- darlanıyoruz. Şöyle arkaları snipe atmasınlar diye şey yaptım.
Bu adamla anca bu fight girebilir. Çünkü adamda mor tak tak var, içine girilmez yani. Şöyle şuraya geçici bir kurulma base'i yapacağım. Ya nasıl gene tutmadı mermi? yüz beş vurduk. Ya bu ne? Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Turnuva için S S'leri atsın. Bu videoyu sizlerden on beş like bekliyorum ve bay bay.